Ne bakıyocuklar lan lanına? Vurayım mı Vur istersen ama daha bir hareket yapmadılar. O zaman analarına küfredelim karşılık verirlerse vururum. Olur. Ananızı bacanızı sikeyim lan sizin. Gel lan hadi bekliyorum seni. Kardeşini bir kere dövmüştüm. Senin de canın çekti herhalde. Silah kaç! Oros bu çocuğu! orospu bu çocuğu! Hayırlı ya! Thank oh hmm. you.